Arkaya, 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 arkaya. Beyler uyumayın ya. Bak arka boş, arka.
Kusura bakma ya.
Hiç sen ne diyorsun sen?
Kusura bakma ya.
Sola doğru bak. Gel.
Hiç kimse bir gol bile atamadı.
Güzel yetişti be.
Hadi abi.
Sağ abi sağ. Musa gel.
Tamam.
Hadi be.
Ömer.
Abi abi.
Gel. Gel buraya, buraya, buraya. Hele hele.
Güzel, güzel. Sakin, sakin, sakin.
Gelme, gelme, gelme.
Mahmut gel oradasın.
Tamam abi.
Herkes adam oluyor.
Bir kişi.
Mahmut sola. Sola bir oğlum Mahmut. Baba.
Tamam.
Güzel, güzel. Olarak çok iyi. Sağ. Beklemeyeceğim fazla. Normal yani.
Çok güzel be, çok güzel be. Helal sana ayaklar be.
Artı ayaklar bak. Yusuf biraz daha güzel.
Bak, bak, bak.
Gel buraya, buraya, buraya. Kale elle.
Güzel, güzel. Sakin, sakin, sakin.
Gelme, gelme, gelme. Mahmut gene oradasın.
Tamam abi.
Herkes adam oluyor.
Bir kişi.
Mahmut sola. Sola bir oğlum Mahmut. Baba.
Tamam.
Güzel, güzel. Olarak çok iyi.
Bak, sağ, sağ.
Beklemeyeceğim fazla. Normal yani.
Çok güzel be, çok güzel be. Helal sana ayaklar be.
Artı ayaklar bak. Yusuf biraz daha güzel.
Bak, bak, bak.
Gel Mahmut'la. Mahmut'la.
Tamam, tamam Ömer. Bizim grubun maçı ha. Bizim grubun maçı. Rakip kim ki? Rakip barolara bir. Barolar mı?
Güvenlik, güvenlik.
Belediye mi?
Güvenlik hocam, güvenlik.
Güvenlik mi?
Belediye sizde değil zaten.
Çok güzel,
çok güzel.
Ne yapıyorsun?
Oo Akın, ne yapıyorsun?
İyi hoca, sen ne yapıyorsun?
Vallahi
Gel gel. Maçta?
He, bundan sonra.
Ha, hadi bakalım. Kimin maçı?
Demisaş'ta şey güvenlik.
Ne güvenlik diye geçiyor?
Güvenlik için mi?
Güvenlik sadece ya.
Nerenin ama?
Valla güvenlik taşeronlar mı bilmiyorum ki.
Bizim grupta yok öyle bir şey ya. Barolar vardı.
Kaçırma kaçırma.
Sizin grup ne? Belediyenin olduğu grup mu?
Ha, şey, sağlıkçıların olduğu grup.
E tamam orada Orada baro yok.
Bizdeydi ya.
Tamam işte Demisaş. Maviler Demisaş.
Gel. Çok iyi. Çıkar çıkar, aferin. Aferin. Gel gel. Gel.
Dediğine göre.
Kafaya çık. Aferin.
Güzel güzel beyler. Biraz daha dikkatli.
Asker bunlar ya. Asker.
Hadi.
Güzel Ömer yürü.
Lan ne öküz gibi yiyorsun arkadaş. Yeme lan.
Ne olsun, ne fark eder?
Ben almayacağım.
Ne oldu? Meşhur öküz olmuş.
Bacana var. Bacana yanında
O da biliyordu ya. Biliyor değil mi?
Vallahi ben abi. Mehmet'e yaptık bu işi. Yemin ederim.
Gideceğim ben de. Daha bir saat var maçın başlamasına zaten. Bir saat sonra 2 saat.
Almıyorum.
Neyini izleyeceğiz? Top işte.
Ya benim anlamadım. Demisaş bizdeydi. Güvenlik kim ya?
İyi, sen ne yapıyorsun? Antepli.
Değil mi?
Alayla jandarma.
Kaleci de iyi yalnız ha.
Demisaş'ta bizim enişte var ha.
O var, orada var bir tane daha bizim. Orta sahada oynuyordu bir ara.
Oynadı. Ya şu avukatlar çok gelişiyor. Çocuklar çok hevesli. Oyundan falan çok düşüyorlar. Yani Cuma günü görürsünüz. Maç hevesliler.
Kim var?
3 sene geçti üstünden daha da yoldu canım.
Recep abi, Cem abi falan da kadroda ama.
İyi vurdu.
Recep Mehmet o topu alır. Normalde alman lazım. Onlar yaptırmaz.
Oynamıştık var mı?
Ama motorlar da sıcaktan
Şey yapıp aramıyordum. Ama aradığın iyi oldu.
Şey peçete yeme istersen.
Eğer bu numaran devam ediyorsa ararım ben seni.
Yemiş vallahi. Yemiş vallahi. Yeme.
Tamam.
Aç ya aç. Aç golü.
Ha ya 3 sene geçti üstünden. 3 sene yani bazıları arıyor, kimisi kapanmış, kimisi başkası almış numarayı, başkaları tutuyor.
Kaleciye gol var. Kötü oldu.
Ama ya senin numaran alıyorsa ararım ben seni.
6 numara boş.
Gidiyor hayat.
Hatta yok.
Orada da oyun
Yusuf Meselesi.
Gelme
Görüşüyor musun askerden birileriyle?
Mehmet hemen kenarlara bak.
Ya.
İlk başta bak sağa sola bak.
Yani onda Hasan Hoca varmış herhalde.
İlk başta ileriye bak. Yoksa sağa sola hemen oyna.
Ha, Hasan Hoca, Sedat Hoca, başka da yok.
Yakınla tamam mı?
Ha Gökhan da ha.
Ayağa başlarım abi.
Geri kalanlar öyle çok iyi değil. Bir iki tane daha var da çok iyi değiller yani.
Muharrem ne yapıyor lan?
Salonda maç yapıyoruz onlarla da iyi oynuyorlar.
Güveni vereceğim Gökhan'dan
Yemin et.
Ha, anca öyle olur. Ama güveni yer.
Valla oğlum şu bir denk geldiğin
Hidayet gibi adam lazım.
Ya zaten
zaman ara şunu yanındayken ya.
Abi de olsaydı bu hareketi yapar.
İşte sert bir adam lazım diyorum ya.
Şundan bir görüşem ya.
Güven zayıf adam ya.
Ha.
Pire gibi işte.
Tamam yanına gidince ara benim telefonu, tamam mı?
Hoca olmaydı var ya, sana müthiş takım yapacaktım ya.
Ha benim de oldu.
Semih, ben İlker, tamam.
Ben
Hidayet, Güven. Bir de sen oldun mu 6. Tamam işte 6'ya 6 işte.
şey olmuş. Sponsor.
7, 6'ya 6 oynanıyor değil mi burada?
Onun yanına gittiği zaman beni ara ama yani Berberi Cüneyt'i arıyorum diye söyleme ha, tamam mı?
Tabii 7. Bir tane daha bul. Kenan abi de gelir. Tamam işte.
Ben onu biraz işleteyim ben onun telefonunu, ondan sonra söylerim ben ona.
He? Ben?
Sen kaleci misin?
Sen direkt ara telefonu ver bana, ona ben konuşurum onunla.
Tabii.
Var. Ayağınla.
Ay, tamam tamam.
Ayağınla. Ayağınla alırsın ya.
Şey diyor, avuttan falan diyor işte.
Ha?
Veremiyorsun. Veremiyor.
Şeye benziyor. Ethem Hoca gibi.
Nasıl?
Avut.
Ya top seninle başlayacak.
Aynı ya, Ethem Hoca gibi.
Avuttan alamıyor.